Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taksak'ta yeni video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar, sizlerle birlikte yorum atmayı unutmayın. Evet, hemen. Ya ben Minecraft kanalıyım, neden Wolfteam oynuyorum arkadaşlar?
Bölgedeki tüm düşmanları
Şimdi size bu video duyuru amaçlıydı. İstersen ama oyunda duyurayım dedim bunu.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kendim olarak şahsen. Oyunda duyurursam daha mantıklı olur gibi geldi bana. Artık hep çekeceğim oyunda duyursam daha iyi olur bence. Artık hep Wolfteam veya CSGO gelecek. Tabii kötü oynuyorum şu anda. Kötü oynuyorum ama siz bakmayın benim hiç. Ya kötü oynuyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Nedense şu arkadaşlar. En kısa sürede arkadaşlar. Yani ben bugün bu videoyu çarşamba günü çekiyorum. Yani sizin elinizde çarşamba günü olacak, garanti %100. Bugün o video gelecek.
Mavi takım skorda öne geçti.
Diyerekten o zaman oynamaya ben başlayayım hemen. Adam gibi oynayayım. Çarım çok güzel yalnız. Zengin değilim ben, gece değilim ben güzelce. Oo, Raşit Baba. Herkese bugün bu sene Raşit var ya. Gelişim puanı falan vermişlerdi. Ondan Raşit var herkese. Oo! İşte bunun için ben böyle taktikler yapıyorum arkadaşlar. Vurabiliyorum yani. Siz de benim gibi bir oraya bir oraya sıkın.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ananı sikeyim ya. Arkamdan Raşit bastırdı.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Abi sen Raşit'sin. Arkamdan bastırmamam lazım senin. Önüne <laughs> adam bomba. Ananı yapma bunu. Oha lan, mermisi bitti. Kaç kaç.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bu da yeni çıkan karakter arkadaşlar. Kız karakter var ya, boyalı. Aa.
Mavi.
Uf, çok kötü çaktık. Kötü oynuyorum arkadaşlar yani. Elim de alışmadı. Daha ilk oyunum alıştırmadan bu oyun oynanmıyor işte. Öğreticiye de girmedim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oo, bu bizi yer. Bu beni yer. Adam sniper. Yer beni yer. Garanti veriyorum yer. Onu söyle. Ha, mermisi kalmamış zaten bunun. Çanta.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Tamam, çok güzel. Arkadan bir headshot girecek aslında var ya. Bir tane vurayım dedim canım size. Adam mı var lan?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Mavi takım önde.
Tam kafadan.
Gerizekalılar, gerzekler.
Sinsi at.
Hepsi mal bunların.
Süper. İkili.
Bu da mal. Allah'ım ya. Hepsi mal lan bunların.
Sinsi.
Onun avradını sikeyim senin. He mi?
Var. Kral.
İpne.
Yaşasın yeni kral.
Hayvan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Abi ya vuramıyorum. Süper oynuyorum lan. Ah be, gelseydin lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oo, bizim can 16 canı kalmış. Aga.
Karşılaşma
Raşit mi lan o? Korktum lan, füze gibi geldi amına koyayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Sıçtık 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 sus.
%99,9 sıçtık.
Mavi takım önde.
Abi adam 2 saattir fark etmedi, çok komik.
Kazanıyor.
Gerizekalı ya. Ben nasıl Scott'uyla öldüremedim ki onu? Ona da şaştım.
Tam kafadan.
Aga o nasıl ölmedi, headshot attım ben ona. Ya görüyorsunuz arkadaşlar işte Wolf Team'in şeyi. Arkadaşlar aynısını ona da atmadım mı?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ben direkt headshot çekiyorum ya. Akıllı mı lan? Akıllıymış. Allah!
Mavi takım önde.
İşte Reşit'e iki kere vurmak da başarıdır.
Kazanıyor.
Hayır görmedim Reşit. Heh. Mal. Mal oğlum. Tüh, ağzına tükürdüm çocuğu.
Mavi takım önde.
Ya.
Kazanıyor.
Posti Antalya turnuvaları devam ediyor. Buna girebilirim arkadaşlar yani. Oo bala ya. Uş, ne atladım be. Vut.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
İnternet gitti arkadaşlar. İnternet gitti. Geber. Nerede o ibne? Arkadaşlar şu anda çok güzel. Ben çektim zaten videomu çekeceğim kadar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Tamam bu da geldi. Üçüncüyü bulmam lazım. Evet bulamadım. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geliyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.